Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ferman ediyor. Vellezî nefsu Muhammedin biyedihi lehulufu femü's saimi etyebu indallahi min rihal miski. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın nefsi kabze-i tasarrufunda emrinde bulunan Allah'a yemin olsun ki oruç tutanın ağız kokusu Allah katından mis kokusundan daha güzeldir. Daha hoştur. Lissaimi ferhatan. Oruç tutana iki sevinç vardır. İki ferahlık vardır. Yefrahuhuma iza eftere feriha ve iza lakiye rabbehu feriha bisevmihi. Oruç tutan için onu ferahlandıran, onu hoşnut eden iki ferahlık vardır. Birincisi iza eftere feriha. Orucu tutan adam gerçekten akşama kadar orucunu tutup yani o ibadete muvaffak olduğu için arkasında iftar edince ferahlanır. İki cihetle ferahlanır. Bu da iki cihetle. Birincisi o gün yapması gereken orucu tutmanın sevincini yaşar. İkincisi nedir? O açlık ve susuzluğunu giderebilecek nimetlere kavuşur ve bunlarla ferahlanır. İkinci ferahlığı ise ve izâ lakiye rabbehu feriha bisevmihi. Yine oruçlu adam Rabbine kavuşunca orucu ile sevinir, ferahlanır. Ki Rabbime şükürler olsun ki benim orucum beni Rabbime kavuşturdu diye o orucu ile yine ferahlanır, sevinir. Kullu ameli ibni Adem'e yudaaf. Yine bir rivayette Peygamberimiz buyuruyor. Adem oğullarının yaptıkları hayırlı amelleri katlanır. Artar, artar.
El hasenetu aşeru emsaliha. Bir iyilik 10 kat artar, 10 kat sevap getirir o iyiliği yapan Müslümana. İlâ seb'i miyeti da'fen. Ta 700 kata kadar, yani o yapılan ibadetin, o yapılan hayır ve hasenatın artması oluyor. Birdir, 10'a kadar çıkar. Ta 700'e kadar, 700'e kadar, yani yaptığımız bir hasenin sevabı, bir hasenenin sevabı artıyor. Yani daha da ileri gidecek olanı da oluyor. Cenab-ı Hak inşallah orucumuzu ve ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. En güzel bir şekilde artmayı da, onların sevaplarının artırılmasını da bizlere nasip eylesin. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç hakiki ve halis, azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Ramazan ayında tuttuğumuz oruç hakiki, gerçek, halis, safi, büyük ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Adeta umumi büyük bir şükür hükmüne geçiyor. Çünkü sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu hakiki açlık his etmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetini derk edemiyor. Gerçekten insanlar yani açlık sıkıntısını his etmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetlerini his etmiyor, anlamıyor. Bakınız, bir azamız hastalanınca ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlıyoruz, değil mi? Halbuki Allah bize sıhhat vermiş. O sıhhat büyük bir nimettir. Kolları, sağlam kolları bize vermiş. Bak, büyük bir nimettir. Gören gözleri vermiş, büyük bir nimettir. Duyan kulakları vermiş, büyük bir nimettir. Yürüyen ayakları vermiş, büyük bir nimettir. Bunların hastalıkla yani aksamalarından insan bunların ne kadar büyük bir nimet olduğunu düşünüp o nimete karşı şükür edebiliyor. Ama herhangi bir hastalık görmüyorsa, bunları rahatça hayatını yaşayıp gidiyorsa, bunların ne kadar büyük nimetler olduklarının kıymetini bilmiyor.
Bir düşün mesela, bir insan yürüyor. Haydi bakalım yürümeden kesilince ne oluyor? Yürümenin ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlıyor. Görüyor. Görmediği zaman görmenin ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlıyor. İşitmediği zaman işitmenin ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlıyor. Yediklerimiz, içtiklerimizin ne kadar kıymetli olduğunu biz ancak ne ile anlıyoruz? Açlıkla anlıyoruz. Çoksa evet. Çünkü sair vakitlerde Ramazan'ın dışında mecburiyet altında olmayan insanların çoğu hakiki açlık ve his etmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetini derk edemiyorlar, anlamıyorlar. Kuru bir parça ekmek tok olan adamlara, hususen zengin olsa ondaki dereceyi nimet anlaşılmıyor. Ondaki nimet derecesi, nimetin ne kadar büyük bir nimet olduğunu o kuru ekmek dahi aç adama ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlaşılmıyor. Tok olanlar bunu anlamıyorlar. Sadi Şirazi anlatıyordu. Fakirin birisi, aç fakir birisi, zengin bir adamın böyle kuru bir ekmeği çöpe atmak istiyor. Diyor ki o zengine, sen onu çöpe atma. O benim dostumdur. Senin düşmanın sayılsa bile, onu çöpe atacak kadar onu değersiz görüyorsan bile benim için öyle değil. Ben acım, o kuru ekmeğe ihtiyacım var. O benim dostumdur diyor. Onu bana ver diyor. Hakikaten en lezzetli yemek hangi yemek oluyor? Aç iken yediğimiz yemekler oluyor. Aç iken yediğimiz yemek ne olursa olsun çok büyük bir zevk ve lezzetle yiyoruz. Tok iken yediğimiz yemeklerin tadını, lezzetini alamıyoruz. Farkında değiliz yani. Cenab-ı Hak yardımcımız olsun. Halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek bir müminin nazarında çok kıymetli, çok kıymetli bir nimet-i ilahiye olduğuna kuvve-i zaikası şehadet eder. Zevk alan, yani dilinin zevk alması buna şahitlik eder. Padişahtan ta en fukaraya kadar, padişahtan en fakir adama kadar herkes Ramazan ayında o nimetlerin kıymetlerini anlamak ile bir şükr-i maneviye mazhar olur. Herkes oruç tutmak ile, açlık yaşamak ile nimetlerin kıymetini anlıyor. İşte bu nimetlerin kıymeti bir anlamak dahi o nimetlere karşı manevi bir şükürdür, büyük bir şükürdür.
Hem gündüzdeki yemekten memnuiyeti cihetiyle gündüz ortasında oruçlu adam yemek yiyemiyor. Yemek onun için yasak edilmiştir. Bu cihetle de o nimetler benim mülküm değil. O yediğim, içtiğim nimetler benim mülküm değil, benim malım değil. Ben bunların tenavulunda hür değilim. Bunları yemekte, içmekte, bunlara kavuşmakta serbest değilim, özgür değilim. Bak Allah bana yasak etmiş, oruç tutacaksın, bu yemekleri yemeyeceksin, bu suları içmeyeceksin dediği için sahibi yasak ettiğinden bak yiyemiyorum, içemiyorum. Demek başkasının malidir ve inamidir. Demek ki bu nimetler, bu mallar, bu sular başkasının nimeti olduğundan dolayı bize müsaade ettiğinden yiyip içiyoruz. Yasak etmiş, gündüz yemeyeceksin, içmeyeceksin dediğinden de ne oluyor? Onu dinliyoruz. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir. Allah'ın verdiği nimetleri gerçekten Allah'ın ona verdiği nimet olduğunu bilir. Bir şükr-i manevi eder. Adeta o nimetlerin böylece başkasından ona geldiğini anlaması o nimete karşı o kişinin bir şükrü hükmüne geçer, manevi bir şükür olur. İşte bu suretle, bu anlattığımız şekilde oruç çok cihetlerle hakiki vazife-i insaniye olan, insanın gerçek vazifesi olan şükrün anahtarı hükmüne geçer. Adeta şükür etmenin anahtarı hükmüne geçiyor. Çünkü o orucu tutmak ile o nimetlerin kıymetini anlıyor. O nimetlerin kimden geldiğini biliyor, kimden geldiğini düşünüyor. Ve dolayısıyla nimetlerin kıymetini anlamak ve o nimetin kimden geldiğini bilmek o nimetlere karşı büyük külli bir şükür hükmüne geçer. İşte Ramazan-ı Şerif, yani Ramazan-ı Şerif'teki oruç işte böylece geniş büyük bir şükrün anahtarı hükmüne geçiyor. Yani insana büyük bir şükür ettiriyor. İnsanı gerçek insan haline getiriyor. Gerçek bir şükür, gerçek bir yani hamd etmeye vesile oluyor. O insanın hamd etmesine, şükür etmesine vesile oluyor. Cenab-ı Hak bu şuur ile Ramazan'ı geçirmeyi ve orucu tutmayı hepimize nasip eylesin. Hakkıyla oruç tutmayı ve bilhassa teravih kılıyoruz. Teravihi ihya etmeyi ve Kadir Gecesi'ne Rabbim bizi kavuştursun ve onu ihya etmeyi de bizlere nasip eylesin. Bayramlara Rabbim bizleri kavuştursun. Onların da o faziletli, sevaplı yani vakitlerde hayırlı ibadet, hayırlı işler ve ameller bizlerden, yani bizlere nasip eylesin. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.